Van'da çiftçilere Van Meyvecilik Projesi 3 kapsamında 3 yılda 1 milyon 390 bin meyve fidanı dağıtıldı.
Bu ilkbaharda inşallah ekip arkadaşlarımız yaklaşık bir 640 bin tane fidanı çiftçilerimizle beraber dikecek. Van'ımızın bereketli topraklarıyla da buluşturacağız. Şu ana kadar bu dikeceklerimizle beraber tam 1 milyon 390 bin fidanı 2,5 yıl gibi bir süre içerisinde Van'ımızın topraklarıyla buluşturduk.
Proje kapsamında gerçekleştirilen fidan dağıtımının son adresi İpekyolu ilçesinde Büyükşehir Belediyesi Makine İkmal Müdürlüğü yerleşkesinde bir tören düzenlendi.
Türkiye'miz gelişirken, ilerlerken biz de Van'da, Van'ın imarına, ihyasına katkı sağlamak, Van'ımızın gelişmesine, ilerlemesine destek vermek, omuz vermek, Vanlı hemşerilerimizin huzur, refah ve esenliklerine katkı sağlamak için ekip arkadaşlarımızla beraber bahane üretmeden, mazeret üretmeden, bana ne demeden canla başla, aşkla, şevkle çalışıyoruz.
Van Meyvecilik Projesi 3 kapsamında yapılan fidan dağıtım töreninde konuşan Vali Ozan Balcı çalışmaların süreceğini belirtti.
Bizim fidanlığımız var biliyorsunuz. Erciş yolu üzerinde orman işletmenin olduğu alanda. Orada da 1 milyon fidanımız var. 1 milyon civarında fidanımız var. Onlar da sonbaharda dikilecek. İnşallah aşıları falan vesaire bakımları bittikten sonra.
Törenin sonunda üreticilere meyve fidanları teslim edildi.